Merhabalar herkese. Gününüz huzur, sağlık, sıhhat getirsin inşallah. Bugünkü ele almak istediğim video konusu erkeklerin kadınlar üzerinde kurmak istediği hakimiyet, kurmak istediği üstünlük. Tabii ki sözüm her erkeğe değil. Tabii ki her evli, eşine karşı hükmetmek isteyen eşlere karşı, erkeklere karşı değil. Ama son zamanlarda birkaç danışanımın ortak konusu hocam böyle böyle eşim ben ne yaparsam beni yönetmek istiyor. Evin işlerinden dışarı işlerine kadar beni yönetmek istiyor. Kendi başıma beni hiçbir yere salmıyor. Sürekli ultimatom veriyor, sürekli emir veriyor diye. İlk başta birbirimizden elektrik alıp, birbirimizden hoşlanıp evlilik yoluna girerken güzel sözler veririz, güzel vaatler veririz. Belki birazımız bu güzel sözleri ve vaatleri yerine getirir. Karakter ve kişiliğinin ortaya koyduğu halleri sergiler. Birçoğumuz da maalesef verdiğimiz sözlerin üzerinde pek durmayız. Verdiğimiz sözler havada asılı kalır. Özellikle bu eşinin üzerinde baskın olma yolunda ilerleyen eşlere <clears throat> tavsiyem şudur ki zamanla kadın bir bıkkınlık, bir yorgunluk, psikolojik olarak, ruhen, fizyolojik olarak, bedenen hastalıklara maalesef uğrayabiliyor. Ne kadar çok baskı, ne kadar çok kontrol, o kadar çok kişi kendinden soğutuyor. O kadar çok kişi karşı tarafa saygısını, sevgisini, güvenini maalesef azaltıyor. Sizler bu şekilde kontrol ederek, sizler bu şekilde eşinizi sıkarak, boğarak, bunaltarak zannetmeyin ki sevginizi çok güzel gösteriyorsunuz. Zannetmeyin ki sevgi gösterme yolu budur. Aksine dediğim gibi sizin sevgi olarak adlandırdığınız, sizin belki masumi bir duygularla sevginizi gösterme yolunuz kadınların yıpranmasına, sizden gerilemesine sebebiyet vermektedir. Evlilik nedir? Ortak hayatın her alanında beraber fikir sunabilme, beraber fikir üretebilme, karşılıklı verilen fikirlere saygı duyup ortada bir yerde buluşmadır. Öyle duyumlar alıyorum ki danışanlarımdan, evin temizliğinden, evin şeklinin değiştirilmesinden tutun da kılık kıyafetine kadar eşim ne isterse o oluyor. Eşim nasıl dilerse ben o şekilde davranmak zorunda kalıyorum diye yakınıyorlar.
İnsanların kendi hür iradesi vardır. İnsanlar evli diye robot değildir. İnsanlar evli diye köle değildir. Evlilikte de birbirine karşı, ki zaten evlilikte daha fazladır bu, birbirinin özüne, birbirinin iç dünyasına, birbirinin fikir ve düşüncelerine saygı duymamız en birinci görevimizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Bu aralar biraz yoğun olamıyorum. Nasipse inşallah yıllardır hayalini kurduğum, yıllardır üzerinde çalıştığım gerçek bir yaşam hikayesini kitaplaştırmaya çalışıyorum. Nasip olursa güzel şeyler olacak inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.